Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kare yaka bir dar elbise çalışması yapacağız arkadaşlar. Ee, kuplu çalışacağız. Sol bacak üstünden yırtmaç çalışacağız. Dediğim gibi biraz dekolte kare yaka olacak. Kollu, vücut hatlarına oturan bir elbise olacak. Ee, boyumuz yüz arkadaşlar. Beden çevremiz, pardon, basen çevremiz doksan sekiz. Biz kırk dokuz olarak kullanıyoruz. Beden olarak e, kırk altı, yani doksan iki, biz yarısı kırk altı olarak kullanacağız. Dediğim gibi kare yaka, on bir omuzumuz, elli altı kolumuz, otuz altı da robamız var. Tam bir kırk bedene gelen bir elbise arkadaşlar. Normalde kumaşımızın eni bu. O katlama bakımından. Ama esneklik olarak arkadaşlar e, biz farklı kullanacağız. Daha güzel esniyor. O yüzden kumaşı şu şekilde ters çeviriyorum. Bakın ters çeviriyorum. Kumaşımız kelebekli bir model. Likrası var. Boyuna da likrası var ama boyuna daha az oldu şu an. O yüzden böyle tercih yaptım. Kumaşa kat yapıyorum arkadaşlar. Evet. Baseni kurtaracak şekilde kat yaptım. Dediğim gibi kare yaka bir çalışma yapacağım. Bakın yakamı on santim açtım. Aşağıya doğru da arkadaşlar on üç santim açtım. Bakın yakamı oluşturuyorum. Kare yakada arkadaşlar hafif meyilli çalışıyoruz. Tam düz bir sandık gibi kare olmayacak. Evet. Omuz açımı çiziyorum. Bakın şu an boyumu buluyorum arkadaşlar. yüz santim boy ölçüm var. dört santim katlama payım var. Katlama payımı yaptıktan sonra yirmi yedi santim beden düşüklüğü dedim arkadaşlar. kırk altı bel, altmış beş de basen hattımız. Önce ana çizgilerimizi çekiyoruz. Bakın. Bu beden hattım. Bu bel hattım arkadaşlar. Bu da basen hattım.
Vücuda oturduğu için arkadaşlar direkt beden üstünden çalışıyorum. Bakın beden olarak kırk altı demiştik. yirmi üç kullanıyorum. iki santim kup payı veriyorum. bir santimden çalışacağım. bir santimde dikiş payı. Basene iniyorum. kırk dokuz. Bakın direkt yirmi dört buçuk veriyorum. iki santim kup payı veriyorum. bir santimde dikiş payı. bir santimden çalışacağım için. Evet, bele kadar, sonrasında düz iniyorum arkadaşlar. Boy hattımı çizmemişim. Belden sonra düz indim. on bir santim omuzum var arkadaşlar. Dikiş payını düşünerek on iki olarak kullanıyorum. Kol oyuntumuzun hesabını yapıyoruz. Evet, kol oyuntumuzu göğüs kuplu olduğu için biraz büyük kestim. Olması gerekenden daha büyük. yirmi üçten kesecektim. yirmi altıdan kestim arkadaşlar. Kup yerini ayarlıyorum. Kup yerini buluyoruz arkadaşlar şu an. Bakın kup yerini buldum. Bakın kupu da çiziyorum. Sonrasında üç santim kup olayımızı alıyoruz. Bakın üç santim aldım. Ön bedenimi çizdim arkadaşlar. Bakın kupa kadar kesiyorum.
Kup olayımı şu an kesmeyeceğim arkadaşlar. Onu arka bedeni kestikten sonra keseceğim. Aynı şekilde devam ediyorum. Kumaşımın düzüne gidiyorum. Ön bedeni arkaya kalıp olarak kullanıyorum arkadaşlar. Omuzu üç santim çıkıyorum. Ön yakayı açtığım kadar arka yakayı da açıyorum. Ve arka yakayı oluşturuyorum. üç santim inerek arkadaşlar. Bakın düzüne üç santim indim. on iki santim net ölçüyorum. Robama bakıyorum arkadaşlar. Roba ölçüm otuz altı, on sekiz. Dikiş payımı veriyorum. Aynı şekilde keseceğim arkadaşlar. Aynı şekilde kestim. Şimdi ayıracağım arkadaşlar. Bakın. Üstten ayırıyorum. dört katı beraber kesiyorum.
dört katı beraber kestim arkadaşlar. Sonrasında ayırıyorum. Ayırdığım ön kup direkt beden çizgimden sonra üç santim bakın kesiyorum. Arka kup olayı arkadaşlar. Bakın. Bel boşluğumdan itibaren bir santim başlıyorum. bir buçuk santim kadar beden tarafını öldürüyorum. Ve üstten bir santim alıyorum. Bak. Bu da arkadan aldığımız arkadaşlar. Ayırdım. Kol keseceğiz arkadaşlar. Kol boyu verirse elli vermedi. elli altı kol boyumuz var. Evet, kol boyumuz kurtardı. yirmi üç santim kol evim oldu arkadaşlar. Pensi koldan attıktan sonra kol evim yirmi üç santim oldu. Dediğim gibi triko tarzı bir çalışma. Bakın yirmi üç santim. Tam yirmi üç santim. Kol boyum elli altı. elli altıyı buldum. Dar bir kol olacağı için cetvelin iç kısmını kullanıyorum.
Kolun ortasını buluyorum. Sonrasında arkadaşlar kolun önünü bir buçuk santim kadar düşüyorum bakın. Kolun önünde düştüm. Kol da tamam. Sonrasında arkadaşlar yakaya pervaz çalışması yapacağız. Bakın onu da göstereyim. Kumaşımızı şöyle katlayacağız. Bakın. Arka olayımızı komple ama arka kupu vurmamız lazım. Komple pervaz geçireceğim arkadaşlar, yarım yarım. Ee, bunu ekstradan size kupları vurduktan sonra çalışmasını göstereceğim. Komple pervaz çalışma olayını Instagram'a yükleyeceğim arkadaşlar bunu. Oradan faydalanabilirsiniz. Evet, bugünkü çalışma bu kadardı. Bir dahaki